Hanlar Hanı Bayındır Han'ın davetine bütün beyler oğullarıyla geldi. Paypüre Bey'in oğlu olmadığı için çok üzüldü. Mendilini eline aldı, hüngür hüngür ağladı. Salur Kazan ona neden ağladığını sordu. Paypüre Bey cevap verdi. Benim de oğlum olsa, Bayındır Han'ın sohbetine gelse ben de görsem, sevinsem dedi. Böyle deyince bütün Oğuz beyleri el açıp dua ettiler. Yüce Allah sana bir oğul versin dediler. Paypiçen Bey de dua istedi. Yüce Allah bana da bir kız versin dedi. Hepsi amin dediler, dua ettiler. Paypiçen Bey, şahit olun, eğer Allah bana bir kız evlat verirse Paypüre Bey'in oğluna beşik kertmesi eş olsun dedi. Aradan zaman geçti. Allah Paypüre Bey'e bir oğul, Paypiçen Bey'e de bir kız verdi. Hepsi çok sevindi. Paypüre Bey İstanbul'a giden tüccarları yanına çağırdı. Oğlum büyüyünce onun için güzel hediyeler getirin dedi. Oğlan 15 yaşına girdi. Tüccarlar bu oğlana hediye olarak cins bir tay, bir gürz ve bir yay seçti. Oğlanın henüz adı yoktu. Ad verilmesi için bir yiğitlik yapması gerekiyordu. Oğlan ata bindi, babasının atlarını yetiştiren tavlacı başının yanına geldi. O sırada İstanbul'dan dönen tüccarlar Karaderbent denen yerde konaklamıştı. Evnük Kalesi'nin kafirleri bunu haber aldı. 500 düşman askeriyle saldırdı. Mallarını yağmaladılar. İki kardeşten büyüğünü esir aldılar. Küçük kardeş kaçtı, Oğuzların yurduna geldi. 40 yiğidiyle birlikte oturan Paypüre Bey'in oğlunu gördü. Oğlan ne oldu diye sordu. Oğuz yurduna mal getiriyorduk. Evnük Kalesi'nden 500 kafir bize saldırdı. Kardeşimi esir aldılar, malımızı yağmaladılar. Başının sadakası olsun yiğit, yardım et bana. Oğlan hemen atına bindi, 40 yiğidi peşinden geldi. Bir yerde oturup mal bölüşen kafirlerin üstüne at sürdüler. Kimi kaçtı, kimini öldürdüler, tüccarların malını kurtardılar.
Tüccarlar, sen bizi kurtardın, bu maldan istediğini seç dediler. Oğlan tayı, gürzü ve yayı seçti. Tüccarlar üzüldüler. Bunlar olmaz dediler. Bu üç şeyi Paypüre'nin oğluna getirdik, ona söz verdik diyerek başka şeyler seçmesini istediler. Oğlan sevindi. Bunları babamın yanında alayım diye düşündü. Atına bindi, babasının yanına gitti. Tüccarlar geldi, oğlanı gördü. Her biri babasından önce oğlanın elini öptü. Babası hiddetlendi. Tüccarlar dediler ki, bu yiğit olmasaydı her şeyimiz gitmişti. Sonra olan biteni bir bir anlattılar. Paypüre hayretle dinledi. Demek benim oğlum düşmanı yendi dedi. Dede Korkut'un gelip oğluna ad koymasını istedi. Dede Korkut geldi, dua etti. Allah Teala oğluna fırsat versin. Sen oğlunu Bamsım diye seversin. Bunun adı Bamsı Beyrek olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin. Günlerden bir gün Bamsı Beyrek ava çıktı. Bir geyiği ayağından vurdu. Kovaladı, kovaladı, geyiği bir çadırın önünde yakaladı. Meğer o çadır Bamsı Beyrek'le beşik kertmesi olan Pay Piçen Bey'in kızı Banu Çiçek'indi. İkisi de bunu bilmiyordu. Banu Çiçek dadısına, bu avcı bize yiğitlik mi taslıyor? Git söyle o geyikten bizim payımızı versin dedi. Dadı Bamsı Beyrek'in yanına gitti. Hey avcı, o geyikten bize de pay ver dedi. Bamsı Beyrek, bire dadı, ben bey oğluyum, avcı değilim diyerek geyiğin hepsini dadıya verdi. Dadı oğlanın söylediklerini kıza söyledi. Kız, sakın bu beyoğlu babamın dediği Beyrek olmasın, hele çağırın dedi. Oğlan geldi, kız yüzünü örttü. Sen kimsin diye sordu. Oğlan cevap verdi. Pay Püre Bey'in oğlu Bamsı Beyrek olduğunu söyledi. Kız kendini belli etmedi. Ben Banu Çiçek'in dadısıyım dedi. Gel seninle yarışalım. Eğer benim atımı geçersen Banu Çiçek'in atını da geçersin. Sonra ok atalım. Eğer beni geçersen onu da geçersin. Sonra seninle güreşelim. Eğer beni yenersen onu da yenersin dedi. Yarıştılar. Bamsı Beyrek'in atı kızın atını geçti. Attığı ok kızı aştı. Sonunda ikisi güreşti. Bamsı Beyrek kızı yendi.
Bunun üzerine kız, ben Piçe'nin kızı Banu Çiçeğim dedi. Oğlan parmağındaki yüzüğü kıza verdi, döndü eve geldi, olanları babasına anlattı. Babası, oğlum o kızın Deli Karçar isminde bir ağabeysi var. Kızı isteyeni öldürür. En iyisi biz Oğuz beylerine soralım, ondan sonra kızı istemeye varalım dedi. Oğuz beyleri toplandılar, kızı istemeye Dede Korkut'u gönderdiler. Dede Korkut iki hızlı at aldı, kızı istemek için Deli Karçar'ın yanına vardı, selam verdi. Usulüne göre kızı Bamsı Beyrek'e istedi. Deli Karçar hiddetlendi. Bire atımı ve silahımı getirin dedi. Dede Korkut kaçtı, Deli Karçar kovaladı. Dede Korkut'un atı yoruldu, diğerine bindi. Böylece at değiştire değiştire kaçtı. Yine de Deli Karçar onu yakaladı. Vurmak için kılıcını kaldırdığı sırada Dede Korkut, elin kurusun dedi. Dede Korkut'un duası kabul oldu. Deli Karçar kılıcı indiremedi. Korktu, razı geldi. Elimi iyileştir, kız kardeşimi vereyim dedi. Dede Korkut dua etti, Deli Karçar'ın eli iyileşti. Düğüne 40 gün kala Bayburt Kalesi'nin beyi bunu işitti. Meğer Deli Karçar kardeşini bu kafire verecekti. Kafir bey atlandı, 700 askerini yanına aldı, Bamsı Beyrek'in çadırına dayandı. Nöbet bekleyen bir yiğidi öldürdü, diğerini esir aldı. Gittiler. Bamsı Beyrek'in anası babası sağ mı yoksa ölü mü olduğunu bilemediler. Banu Çiçek Bamsı Beyrek'i tam 16 yıl bekledi. Ağabeysi Deli Karçar Bayındır Han'ın huzuruna çıktı. Eğer Bamsı Beyrek sağ olsaydı 16 yılda gelirdi. Öldüğünün haberini getiren olursa ona kız kardeşimi vereyim dedi. Yartacuk adlı bir yalancı oğlu yalancı vardı. Bamsı Beyrek ona bir gömlek hediye etmişti, o da saklamıştı. Bu yalancı Yartacuk bu gömleği aldı, kana buladı, getirip Deli Karçar'ın önüne attı. Bamsı Beyrek Kara Derbent'te öldürülmüştür. İşte delili dedi. Biz bu gömleği tanımayız, nişanlısı vermiştir. Ona gösterelim dediler. Gösterdiler, Banu Çiçek verdiği gömleği tanıdı. Acı tırnağını ak yüzüne çaldı, kederinden elma gibi yanaklarını yırttı.
Bamsı Beyrek'in babası önceki tüccarları çağırdı. Gidin arayın, oğlumun ölüsünü ya da dirisinin haberini getirin dedi. Tüccarlar dolaşarak aradılar, taradılar, Bayburt Kalesi'ne geldiler. Meğer o gün onların bayramıymış. Tüccarlar onu gördü. Birisi yanaşıp olanları anlattı. Yakında Banu Çiçek yalancı oğlu Yaltacuk'la evlenecek dedi. Meğer Kafir Bey'in bir kızı vardı. O da Beyrek'i severdi. Onun üzgün olduğunu gördü. Onu kaleden kaçırmaya karar verdi. Kaleden aşağıya ip saldı, Bamsı Beyrek'i kurtardı. Bamsı Beyrek yürüyünce bir at sürüsü gördü. Meğer onların içinde kendi atı da vardı. Beyrek'in kokusunu alınca hemen koşup geldi. Bamsı Beyrek atına bindi, sürdü. Bir zaman sonra yurduna geldi. Meğer Banu Çiçek'in düğünü yapılıyordu. Yolda bir ozan gördü. Kimin düğünü yapılıyor diye sordu. Ozan, Banu Çiçek ile yalancı Yaltacuğun dedi. Bamsı Beyrek ondan sazını istedi. Onun yerine atını verdi. Düğüne geldi. Banu Çiçek'in bulunduğu kadınların arasına girdi. Saz çaldı. Kazan Bey'den emir var, gelin kız oynasın dedi. Ozan gelin kızı tanımaz diye onun yerine Kısırca yengeyi oynattılar. Ozan türkü söyledi. Bu yengeyle işim yok, gelinin kendi kalksın, ben kopuzumu çalayım, kol sallayıp oynasın dedi. Bu sefer Fatma Hatun'u oynattılar. Ozan ona da türkü söyledi. Seninle bir işim yok, Fatma yerinde otur, ben kopuzumu çalayım, Banu Çiçeği getir dedi. Böyle deyince çaresiz Banu Çiçek geldi. Banu Çiçeği nereden tanıyorsun dedi. Ozan türkü söyledi. Seninle birlikte at koşturmadık mı? Beraber yarışıp ok atmadık mı? Seninle güreşip yenmedim mi? Altın yüzüğü sana vermedim mi? Dedi. Böyle deyince kız oğlanı tanıdı. Anasına babasına haber verdiler. Yalancı Yaltacuk aman diledi, affettiler. Sonra silahlanıp Bayburt Kalesi'ne gittiler. Bamsı Beyrek'in yiğitlerini kurtardılar. Yurda gelip 40 gün 40 gece düğün yaptılar. Dede Korkut önce saz çaldı, sonra el açıp dua etti. Yerli kara dağların yıkılmasın, gölge yapan koca ağacın kesilmesin, ak sakallı babanın yeri cennet olsun, ak saçlı ananın yeri cennet olsun.
Allah günahlarımızı Muhammed Mustafa'nın yüzü suyu hürmetine bağışlasın.